Çocuklar.
Anne, kağıtlarla YouTube yapacağız.
Dur, kağıtlarla da YouTube yapacağız ama bence şu an bir çok güzel video çekebiliriz. Bak üç kardeş, anne baba nereye gidiyoruz şimdi biliyor musunuz?
Ne hayvan?
Mantar yakalamaya, mantar avına.
Hayır. O. Taburuzlar diye bağırıyor.
Ya misafirlerimiz de varmış. Kim onlar?
Taburuzlar diye bağırıyor.
Ryder'la Fil Necati.
Ryder.
Evet.
Ryder. Anne, Canan'da bir tane misal.
E, Canan'ı biz evde bıraktık. Şimdi dur.
Hayır anne, evde değil.
Bekleyelim. Göktuğ, yolumuz biraz uzun ve meşakkatli olacak. Hazır mısın kanka?
Mantar değil. Küçük.
Ya küçük mantar. Sen mantar mısın sarı?
Küçük mantar geliyor.
Uzun yolda başarılı olabiliriz bence. Göktuğ, şu karşı tepeyi görüyor musun? Göktuğ'cum bir bak bir bak bak şu karşı tepeyi aşana kadar yürüyeceğiz. Biraz yorucu olacak ama yapabiliriz.
Anne, evet.
Efendim.
Anne, Taburuzlar diye bağırmaya gidiyorum.
He. Evet git. Ay Çağan da geldi Çağan.
Tamburu.
El ele tutuş bakalım ikizinle.
Anne, artık elinde tutuşmaya gerek yok. Yokuşlarda tutuşmak.
Evet biraz tehlike yok gibi. Araba yok ama Çınar çok uzaklaştı. Çınar!
Ben Göktuğ'un üstünden yürüyeceğim.
Bizi bekler misin Çınar?
Biraz kenara. Çünkü Göktuğ'un fotoğrafı.
Çınar köpek olabilir. Evet bekle bizi.
Ben de Göktuğ'un.
Çınar. Evet, şimdi biz Çınar'ı yakalamamız lazım. Hemen kapatalım.